Sıradan adam.
Bugün size bir çizgi film sanatçısından bahsedeceğim arkadaşlar. Cristoph Niemann isimli bu sanatçı her gün etrafımızda duran eşyalara farklı bir açıdan bakmış. Hatta bu işi bir sanat haline getirmiş. Başta New York Times olmak üzere pek çok önemli kuruluşla ortak çalışmaları olan Cristoph, eşyaları bizim gördüğümüzden daha farklı görüyor. Hatta nasıl gördüğünü anlamamız için de eşyaları beyaz bir sayfanın üzerine koyup gördüğü şeyi bize tasvir ediyor. Bir atın poposuymuş mesela bu muzlar. Sanatçı kişiliği olan insanlar dünyayı herkesten farklı görürler ve şanslıyız ki bunu bize göstermek için de çabalarlar. Su damlalarının hepimizin patlatmaktan büyük keyif aldığı baloncuklar olabileceği gelmiş miydi aklınıza hiç? Ya da o su damlalarının birer baloncuk olabileceği? Dünyayı farklı algıladıkları için toplum tarafından ötekileştirilen insanlarsa yitip giden birer potansiyel sanatçıdır aslında. Bu değerli insanlar ne yazık ki kendi potansiyellerini fark edemeden bir köşeye sinerler ve kendilerine küserler. Yani toplum adeta bir sivrisinek gibi kanlarını ve yaşam enerjilerini emer onların. Cristoph beyaz bir sayfa üzerine bu illüstrasyonu çizmemiş olsaydı belki de hiçbirimiz bir çatalın zürafaya bu denli benzediğini fark edemeyecekti. Ama şimdi ben de dahil pek çoğumuz bir çatalı asla eskisi gibi göremeyecek. Çünkü öğrenmiş olduğumuz her bilgi beynimizi değiştirir ve bakış açımızı etkiler. O yüzden farklı şeyler görmek, tecrübe etmek, kısaca deneyimlemek en büyük öğrenme şeklidir. Bir defterin sayfalarını katlarsanız pekala bir dudak elde edebilirsiniz mesela. Şöyle bir özdeşim kuruyorum Christoph'la. Eşyaları artık o kadar sıra dışı görüyor ki eşyalar ve hayal dünyası arasında kurduğu bağlar giderek benzersizleşiyor. Dikkat ettiyseniz bu karede eşyadan çok çizim var. Yani bakış açısı bir hayli gelişmiş. Bu onun hayatını da etkiliyordur eminim. Dedim ya, öğrendiğimiz her şey bakış açımızı etkiler diye. Sanatın dışında hayatta karşılaşılan sorunlara karşı da benzersiz çözümler geliştirdiğine eminim. Çünkü isteseniz de istemeseniz de sanatla uğraşıyorsanız düşünce şekliniz gelişir. Son zamanlarda özellikle dijital medyanın kazandığı büyük ivmeyle beraber daha önce hiç görmediğimiz şekilde sanat yapan pek çok insan çıktı ortaya. Bu arada 40 numara fırçadan ancak bu kadar estetik bir çalışma çıkarılabilirdi ortaya. Bir avokado çekirdeğinin içinde de beyzbol topu gizliymiş meğer. Hatta yeşiller içindeki çizgi oyuncular büyük bir ciddiyetle kıran kırana mücadele ediyorlarmış birbirleriyle. Tabi bunların hepsi Christoph'un hayal dünyasının ürünleri. Peki sizin hayal dünyanızda neler oluyor? Sizin oralarda da cam spreyini ters çevirince gergedanın kafası gibi görünüyor mu? Yoksa cama bir iki kere püskürtüp gazeteyle siliyor musunuz sadece?
Bunları neden size anlatıyorum biliyor musunuz? İlham almanız, ilham almamız için. Çünkü genelde koşullarımızın çok kötü olduğundan şikayet etmeyi seviyoruz. Ve bununla ilgili çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Bu durum öğrenilen bir şey. Yani bizler bunu öğrendik, bize öğretildi. Her şeyle ilgili şikayet etmekten bahsediyorum. Etrafımızdaki insanlara da öğretiyoruz farkımızda olmadan. Ne yazık ki bir dalga gibi herkese bulaşıyor bu sonra. O yüzden kendi içinize yönelin ve ertelediğiniz ne varsa ve sizin için doğru olduğunu düşünüyorsanız gerçekleştirin hepsini. Üretin yani, ortaya çıkarın. Kendinizi özgürleştirin. Makasın içindeki kadını serbest bırakın. Bu adamın yaptığı gibi. Yeni videolardan haberdar olmak için şurayı tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz.